Selamlar millet, ben Erhan ve buraya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız en son Johnny'nin motor çetesini bayağı bir dağıtmıştık. Bisiklet yarışında olsun, mekanlarını basmakta olsun. Bayağı bir şey yapmıştık. Bakalım bugünkü bölümümüzde neler yapacağız. Haykırış diyor. Büyük ihtimal motorculara bayağı bir hizmet verdik. Artık ne kıyafet yönetmeliği mi diyor. Tamam, değiştireceğiz, sorun değil. Şöyle girelim bakalım bir. Şimdi klavye sorununu çözdüm. Yani şimdilik yani. Yeni bir klavye alana kadar idareten bir tane kullanıyorum şu an. Diğeri yani basıyor basmıyor. Öyle bir durumda. Onunla bir şeyler yapmaktan ziyade bunu kullanmak şu an daha mantıklı. Kullandığım klavyeyi söylemeyeceğim çünkü zaten bir anlamı yok. Şöyle girelim bakalım ne olacak. Evet, tam lap diye geçtik.
Huh, there he is, my hero.
My hero geldi.
What's your problem now?
If you really cared about me, you'd fight for me.
First of all, I'm not sure I really care about you.
Oh!
And second, what do you think I've been doing?
Tad fights for me, Gord fights for me, Johnny, well, he certainly fights for me. <laughs> In fact, they're all about to fight for me. Right now. Everyone apart from you.
Who's fighting?
Tad and all the rich kids are coming here to fight Johnny and his boys.
Oo, büyük bir savaş var.
All because of me. I'm like Helen of Troy.
So there's gonna be a big fight? A winner-take-all sort of thing?
Yes, everyone's involved apart from you.
Ya kızım ben seninle ne uğraşacağım?
I'm Helen of Troy, and you're more interested in boys called Troy.
Whatever. See you later.
<laughs> Evet, oo, burada bayağı bir savaş çıkmış şu an. Oo, bayağı karışmış burası ha bu şehir şu an. Baksanıza arkadaş birbirine giriyor. Ya oğlum bak. Ben savaşa girmeyeyim, dağıtırım sizi bir dakika. Hatta oğlum ben nereye gideceğimi anlamadım ki, bir dakika. Nerede orası? Şuradan mıydı? Oğlum bilsem bisiklet alırım. Çık çık yolundan çık. Oğlum nereye gitti o ya? Tamam buldum.
I'm done with you, chump. Now Tell me where Johnny is so I can finish him off.
I know where he is, but I ain't telling you nothing.
Tamam, siz kaşındınız oğlum. Yani bir dakika dur. Sokak arasına geri döndü. Buraya mı?
Get away from me.
Oğlum hepsini nasıl aynı anda savaşayım ya? Siz salak mısınız abi? Oo iyi, oğlum iyi kaçıyorlar ha yalnız, bir şey diyeyim mi? Dayak yiyeceğiz bu arada. Oğlum şunlara bir şey al. Bir dakika, ben şu an cidden teke tek olsa alırım. Bak teke tek gel sen buraya gel. O değil lan, o değil. Lan. <laughs> Bu arada canım çok az. Oğlum o değil ya. Lan vur şuna. <laughs> Valla çok biraz canım kaldı. Şunu kullanmak istiyorum. Tamam, bu kadar basit abi. <laughs> Bunu kullanmayacaktım aslında ama neyse. Canım bayağı biraz. Nasıl olacak bilmiyorum.
Who won? Me! Jimmy Hopkins! That's who! Who won?
You.
Who?
Jimmy Hopkins!
Correct!
Ya öyle.
That's right, ladies. Me!
Biraz dayak yedim az önce ama olsun.
I'm the daddy now!
You treacherous little snake! You think you're tough, huh?
You don't need any more of this, Johnny.
You laugh at me, you turn on me, you get it on with that harlot who I love?
Aynen lan, ne yapacaksın gel. Sıra sende gel.
I'm gonna destroy you!
All right, calm down, man. It's cool. You lost. No big deal. We can all be friends.
You're done, kid.
<laughs>
Finished!
Aa, iyice ortalık karıştı.
You learn to keep your hands off my girl!
Oha oha.
Get out of here! The cops! You're lucky, Jimmy. I'll kick your ass later.
Oğlum ne oldu orada lan az önce?
Get back here!
Bana bir koydu var, dünyam şaştı.
Stop! I'm an officer of the law!
Allah polis de peşimde ha, kaç.
Oğlum, manyak gibi geliyor polis. Bana bir şey yapamazdı zaten de burada.
The fudge! Let's go!
Kaçın lan kaçın, polis geliyor. <laughs> Kaçtan kaç geliyorlar kaç. Vallahi var ya şöyle düşsem aslında yakalayacak var ya.
Get out of here! The cops!
Kaçtık mı lan? Ha buraya geldik. Hayda. Tuzağa düştük abi. Johnny bu iş burada bitmedi oğlum. Seni öyle döveceğim ki.
Hey, Jimmy, help me get to the crane.
All right, boys, good work. I got him where I need him. Watch out, Jimmy.
Şunları halletmem lazım. Bir dakika dur.
Better start running.
Bir de şurada kaldı.
How you like that, greaseball?
Koş.
He's gonna get all you greaseball.
Ben şunu halledeceğim.
I'm coming for you.
Ne oldu lan Johnny, hadi gel. Artistik yapıyordun az önce. Ya hadi.
Let's see how you do in an even fight.
Hadi gel.
I'm just toying with you, kid.
Oğlum seni burada yok edeceğim, yok edeceğim seni. Burada var ya. Sağlam vuracağım ha. Gel gel. Senin ilacın bende. Kalk lan ya.
I'm just toying.
Öyle vurulmaz o iş. Hadi ne oldu gel hadi. Ya bu kadar işte. Adamın aklını alırım böyle.
I told you, I was the daddy. Got it? I'm in charge. You do what I said.
Kafanı patlatırım senin lan yoksa.
All right, I give up. You can have her.
Who? What are you talking about, Johnny?
Hani oğlum erkekliğin neredesin?
Lola, you win.
Erkekliğin ne oldu?
She's yours.
This has nothing to do with her, man. I don't care. You can keep that slut for yourself.
What? You don't want her? Then why did you do this?
Oğlum salaksınız, dinlemiyorsunuz ki.
Why'd you fight? Just to prove you're tougher than me?
Herhalde.
That's right. And don't you or your boys forget it. I'm tougher than you, so maybe now you'll stop bullying everyone.
Oğlum en güçlü benim bu oyunda. Adama o kafanı sokun şunu.
You work for me now.
Oh, man.
Evet, motorcuları himayemiz altına aldık. Tikileri aldık.
I'm starting to feel pretty good about myself.
O bölüm 4.
I've just taken control of two of the school's worst cliques, but I know there are bigger problems just around the corner.
Kış bitti. Tamam, güzel.
Problems with overdeveloped pituitary glands and brains the size of peas.
Şimdi büyük ihtimal geriye şeyler kaldı. İneklerle bizim o sporcular.
The thing is, Pete, now that I'm cool, I'm not sure we can be friends anymore.
What?
<laughs> I'm messing with you.
Real funny, Jimmy. Well, when you're done with this place, a career on the stage awaits.
Hani ünlü olursun ya, bırakırsın gidersin yanındakileri.
Maybe like a male stripper or something, huh?
What?
<clears throat> So, what about Gary?
Sırada Gary var artık.
I haven't seen him, but whenever I hear somebody say I used to be a girl and had a sex change, or that my mother slept with Crabblesnitch to get me in here, I think to myself, Gary.
Gary! What a jerk!
Gary. O Gary'i yok edeceğiz abi.
You don't even call me a dork.
Kafayı taktık çünkü ona biz.
Well, I guess he's not always wrong.
Is that what you really think? <sighs> Whatever, Jimmy. You know, I stand up for you and you still think I'm a dork.
Yok lan demiyorum o kadar.
You're a jerk.
And you're a dork, so we're equal.
Sen de şey yapma o kadar.
Whatever. I'm leaving. <laughs> Ow!
Oops.
Aha sporcular.
<laughs> Now maybe next time you'll watch where you're going.
What'd you do that for?
Oh, I'm sorry, Psycho. Did I hit your boyfriend?
Oh.
Şş, hayırdır lan? Ha?
Yeah, Psycho, you gonna try to kick our asses now?
Şş.
No, I think I'll do that more publicly.
Ooh, I'm really scared right now.
<laughs>
Really scared. I take down linebackers every day, pal.
Oh! Oh!
Whatever, pretty boy. You'll get yours.
Yeah, we'll see about that.
Aynen, siz bekleyin bakalım.
Go have some fun in the communal showers.
Siz donunuzdan tavan atacağım, siz bekleyin.
Ooh, I just dropped my soap. Please pick it up for me.
Dead.
Losers.
<laughs> Losers.
Petey, get up.
Jimmy, Jimmy hurts.
I think we found some new people to have some fun with.
Aynen. Onları da patronu alalım.
Jimmy, I gotta go.
Tamam sen git. Burada bir save alayım ben. Garanti olsun çünkü. Maazallah bilgisayar gider, oyun gider, bir şeyler olur.
Excuse me, would you help me?
İşi şeye vermeyelim. Şöyle kayıt et. Okey. LoL'un yarışı mesken. Ha şu tamam. Dur lan, nerede bu yol? Bir dakika.
Where's your uniform, young Hopkins?
Evet beyler geldim. Şimdi lan kim koydu lan bunu oraya? Sen mi koydun lan yoksa? Kafana sıkarım ha. Bunu iptal nasıl lan? Tamam. Lan lan. <laughs> Şimdi girelim bakalım. Şu an dersimiz var mı? Varmış. Okey.
Your fellow Bullworth Academy.
Let's go. Gym dersi de büyük ihtimal makine dersi. Olabilir. Makine dersi evet.
Dersi asma diyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Burada hoca var mı lan hiç? Şunu yakalayalım direkt ya. Hiç uğraşmayalım. Zıpmak falan da. Hocam.
I wonder, did the market
Beni bir yakalar mısınız? Yakala. Tamam. Hiç koşmaya gerek yok. Bu şekilde gideriz.
The law always wins.
Makine 3.
Get over yourself, you old fool.
I told you I'd bring you down.
You kids don't know how ignorant you are.
Zamanında bunu yapamazdım biliyor musunuz?
There's so many schemes and plans within plans. Anyways, shut up and get to work.
Anlıyorum abi seni.
I guess you're not useless. Good work, Hopkins. All right, you're getting somewhere now.
Oğlum okullar niye böyle olmuyor yani? Bir şeyleri böyle öğrensek, hayatı öğrensek.
Well, you screwed up there, son. Try again.
Oğlum öyle çevirmiştim ben. Ya ben senin var ya.
Not too shabby, Hopkins.
Yani hayatı böyle öğrensek yani bir şeyler yaparak. Evet, kitaba bakmayarak.
Shutting up and working, it works.
Az önce ben niye yapamadım bunu lan?
All right, you're getting somewhere now. You're showing promise, Hopkins.
Evet yaptık. Şu sola döndürmelerde bazen hata yapıyorum. Neyse artık. Yeni bir BMX açtım diyor. Tamam.
And that's that.
Şimdi göreve gitmek için şu garaja girmem lazım. Benim garajım nerede lan bu arada? O şeyi alacağım. Kıyafet yönetmeliği diyor. Bunu değiştirmem lazım. Tamam, beni yakalarsan ne oluyor? Hani bir şey yaptım ya. Hiçbir şey yapmadım. Neyse tamam. O şeyi almam lazım bisikleti ya. Bir dakika beyler. Şu yol şuradan mıydı ya? Buradan değildi ya, bir dakika. Şuradan mıydı? Nereden lan o? Bizim garajımız nerede abi? Şu an boşu boşuna geçtik. Yani bu şey yaptık aslında biliyor musunuz?
Evet, bir dakika. Nerede şey? Ha, buradaymış lan. Bakın ne kadar hızlı lan bu. Bayağı hızlı ya bu arada. Okul içinde şey sürüyorum, bisiklet sürüyorum. Çok güzel. Uhu. Kale taarruzu mu?
I may be a loser, but at least I've got loser friends to hang out with.
Whatever.
We wouldn't let you into our gang, Pete, because you're weird.
Weird? Look at you. You've got a weak bladder.
Hey, Algie, I need some help. I've got a plan to take over those jock scum.
Oğlum onu geç şey.
Hey, Jimmy.
Hey, so what do you say, Algie?
Fermuarı açık.
Us help you?
Yeah, think of everything I've done for you since I got here.
You? You're like a bouncer.
Lan yürü git.
We're a bit above helping people like you. I mean, get real, duh.
Oğlum bak sizi de alırım himayem altına bak.
Pea stain. Now you need my help. Forget it.
Damn!
Well, you know what you gotta do now, don't you?
What, beg?
Hayır.
No, get to Ernest. He runs that clique with a rod of iron. You get him on your side, and you got the rest of the meeting out of the palm of your hand.
How? By joining the Trigonometry Club?
Hayır. Boyun eğdireceksin.
No, that would never work. You gotta show him who's boss.
You might be onto something.
Aynen.
See you later.
Hey, wait, Jimmy! Can I come for <laughs> once?
Aslında bize Johnny de yardım etmişti yani. Bir şeyler yapabiliyor da bizimki istemiyor. Evet. İnekler.
Hey, losers. Mind telling me where your fearless leader is?
I'm afraid your
Hello, fellow students.
Oha.
A Spanish pirate would love that shirt.
diplomacy skill is too low. Won't tell him.
Senin var ya oğlum daha.
He's at the observatory, but don't tell him I told you.
You are a doll, a droll doll.
Şimdi o yere gideceğiz ama bakalım ondan önce şöyle neredeymiş lan bu? Şu bisikletimizi alalım önce ya. Kaldı orada vallahi. Bizim her şeyimiz. Ha bir dakika dur. Dur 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 dur. İnsene aşağı sen. Bir dakika orada. Şurada. Şurada bir yol varmış. O yola gidelim önce bir. Şimdi bunlar niye biz düşman oldular onu anlamadım ben.
Forget it, Hopkins. You're not getting in without the key code.
Tamam.
Okay, it's 1138. Please don't leave me so.
11.38. Şimdi sırada sen varsın. Bir dakika şunu alsak mı acaba ya? Tamam. Dinamit lazım olacak çünkü. Oğlum siz neye güvenerek güvenerek bana saldırıyorsunuz lan? Ha? Hayır. Aa, roket diyor. Tamam. Roketimiz var mı artık? Varmış. Güzel.
Sen de öl, sen de geber. Oğlum nasıl bir yer lan böyle? Herif bunlar ne yapmış böyle? Hayır okulda böyle Allah Allah. Oğlum bir şey yapamıyorsunuz. Geber lan sen de. Şuraya şey var, onu da al. Bir dakika, burada bir gizem mi var? Balyozum bir dakika dur, denemek istiyorum beyler. Bir merak ettim ya. Roket dene bakayım bir. Olmuyor abi, tamam. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Aa lan. Oha lan. Oğlum ne yapmış böyle lan? Ha sen şimdi onu bana söylediğin için çok memnun kaldım. Of feci vuruyor yalnız ha, o ne her neyse. Bir de onun bir şeyi oluyor. Oo ya beni gebertecek en sonunda. Kaç lan kaç. Bu kadar. Göreceğiz. Sen bekle hele. Bunun şeyi yok mu? Ha şuradanmış. Koş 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 koş. Ben bunu şimdi öyle bir şey yapacağım ki. Buna kaşındı çünkü iyice. Şöyle.
Arada bir kendimi korumam da lazım. Çünkü bunlar bana saldırıyor iyice. Vur abi, vur vur vur. Oo, tek yedim. Tek yedim abi.
Watch out. Jimmy's back.
Aa, tekrar mı deneyeceğiz? <laughs> Oho. Ders yapmayacağım ya. O hemen şeye gitmem lazım. Göreve gitmem lazım. Oradan başladım beyler. Aynı kaldığımız yerden. Evet, tekrar aynı yer, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek şu kaldı. Oğlum bunlar çok kötü vuruyor ya. Roketleri var ya. Az önce ondan öldü zaten ben. Ama bu sefer halledeceğim şimdi hepsini. İzleyin bak görün. Şimdi önce şuradan geliyor bir kısım. Oğlum bunlara fırsat vermeyeceksiniz. Oğlum bir dakika lan, çok canım gitti ya. Şu an bunları almam lazım. Koş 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 koş. Şu çok, çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor bu. Güzel güzel, hadi az kaldı az kaldı az kaldı. Vur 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 vur. Hayır, sıkamayacaksın. Tabii sıkamayacak, izin vermiyorum. Kırıl lan artık, kırıl sen de. Kırdık. Of, eksi 100 diyor abi. Ama daha büyük ihtimal görev bitmedi herhalde.
Ernest, what are you doing? Give it up, dork. You work for me now.
You're pathetic. You've defeated my weakest compadres.
Aha.
You've just met your match.
I want us to be friends. I need your help.
I've had friends like you. The kind who treat you like dog muck on their shoes. No thanks, bud.
Hayda.
It's my brains against your brawn.
Come on.
Welcome to hell, Jimmy Hopkins!
Gel lan gel. Sen kendi kaşındın.
You guys treat us nerds like dirt. One day you'll regret it. You'll never take me alive! Never, you hear?
Ne yapacağız şimdi?
Tamam durma orada, durma. Başına ne kaldı? Oğlum bir dakika, roketi al ya, böyle olmayacak. Ay ben senin... O vursun o bir. O vursun bir dakika. Bitti mi? Ha şuna vuracağız. Tamam o gitti. Ne oldu lan? Hadi gel. Ha biri gitti, diğeri geliyor.
Oh, you'll like this, Jimmy. This is for you, Jimmy.
O da gitti. Hadi oğlum.
Yeah, I have chicken legs. So what?
Ya çıldıracağım ya.
Huh? Think it's funny now, but one day I'll invent a better nuclear bomb.
Oğlum senin işini bitireceğim, sen bekle.
Ernest, what are you doing? Give it up, dork.
Sen bekle tamam. Ben artık olayı anladım.
You work
One day I'll be rich, and you'll be sorry. Watch out! Flying potatoes!
Ha böyle vurabiliyoruz lan. Böyle vuramıyor. Bir dakika ya. Uf, iyice kendi şey yaptı. Şöyle temiz vur abi. Tamam. En azından bu kolaydı. Şimdi diğerine geç bakalım.
Got a present for you.
Oğlum, yani nereye sıkıyorsun Jimmy?
You like this? Oh, you like this, Jimmy?
Konuşmadan çok boş konuşuyorsun. <laughs> Baka girdi az önce.
Why do you have to be such a bully, Jimmy? Why?
Bir de gitti.
Can't we all just get along? No, we can't because you're a bastard.
Tamam bu da kırılıyor, az kaldı. Vur. Tamamdır, bitti.
Ne oldu lan he? Artist.
Maybe now you'll listen to me.
Here, here, just take it. You're just like everyone else, picking on the little man.
Hayda.
I'm not like everyone else. Honestly. Now listen, we both want the same thing, to teach those jocks a lesson.
Aynen ittifak zamanı.
From now on, we're buddies.
You have a funny way of showing friendship.
We're friends.
Yani dinlemezsen böyle olur.
We work together.
Yapacak bir şey yok. Sonunda ya. Patates silahı. Çok güzel silahlarımız var ha. Roket, patates. <laughs> Şuradan çıkmanın başka yolu yok mu ya? Bakayım. Vallahi yok. Görevlerimiz neymiş? Sporcular düellosu. Okey. Evet beyler, bir bölüm daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağ üst kartlardan da Bully'nin bir önceki bölümüne bakabilirsiniz. Şimdiden sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.